Huzursuz, hep hareket halinde, zamanın kendisi gibi sürekli geçip giden, işte bu eski evlerden yaşayan insanların çoğu böyle. Burası New York'un batı yakası. Bu insanlar evsizdir ama yüzlerce evleri vardır. Bir döşenmiş odadan ötekine geçerler. Onlar geçicidir. Evim, güzel evim şarkısını söylerler ama anlamını hissederek değil. Sahip oldukları her şeyi küçük bir kutuya sığdırabilirler. Bahçeleri hiç tanımazlar. Onlar için çiçekler ve yapraklar yalnızca bir kadının şapkasını süslemeye yarar. Bir akşam genç bir adam belirdi. Bu büyük ve eski evlerin kapılarını bir bir çalıyordu. 12. evde taşıdığı çantayı yere bıraktı. Yüzündeki tozu sildi. Sonra zile bastı. Zilin sesi çok uzaklardan, yerin derinliklerinden geliyormuş gibiydi. Evin sahibi olan bu kadın kapıyı açtı. Genç adam ona baktı. Kadının yer altından sürünerek çıkmış, renksiz, şişman ve bacaksız bir yaratığa benzediğini düşündü. Aç bir şekilde bir şey ya da birini yutmayı uman bir şeye. Geceyi geçirecek bir odası olup olmadığını sordu. "İçeri gelin," dedi kadın. Sesi yumuşaktı. Ama nedense genç adam bu sesi sevmedi. "Üçüncü katta arka tarafta bir odam var. Görmek ister misiniz?" Genç adam kadını yukarı doğru izledi. Koridorlarda az ışık vardı. Işığın nereden geldiğini bile göremiyordu. Zemindeki halı örtüsü eskiydi ve yıpranmıştı. "İşte oda," dedi kadın o yumuşak ve boğuk sesiyle. "Güzel bir odadır. Genellikle biri kalır orada. Geçen yaz çok iyi insanlar kalmıştı. Hiç sorun yaşamadım. Zamanında ödediler. Suyun yeri koridorun sonunda. Sproles ve Mooney adında iki kişi kaldı. Tam 3 ay kaldılar. Tanır mısınız? Tiyatrocular. Gaz da burada. Görüyorsunuz, elbiselerinizi asmak için bolca yer var. Herkesin beğendiği bir odadır. Siz almazsanız yakında başkası alır. Burada çok tiyatrocu kalıyor mu? Diye sordu genç adam. Gelip giderler. Benim misafirlerimin çoğu tiyatrocudur. Evet efendim, burası tiyatro insanların yaşadığı bir bölgedir. Hiçbir yerde uzun kalmaz bunlar. Bütün evlerde kalırlar. Gelirler, giderler. Genç adam bir haftalık ödeme yaptı. Kalacağını ve biraz dinleneceğini söyledi. Parayı sayarak verdi. Oda hazırdı. Kadın da öyleydi. İhtiyacı olan her şeyi orada bulacaktı. Kadın uzaklaşırken genç adam sorusunu sordu. O soru binlerce kez sorduğu ama hala içinden çıkıp gelen bir soruydu. Genç bir kız, Eloise Wechner. Hatırlıyor musunuz? Hiç bu evde kaldı mı? Büyük ihtimalle tiyatroda şarkı söylüyordur. Orta boylu, zayıf, kızıl altın saçlı. Sol gözünün hemen yanında küçük, koyu bir ben var.
Hayır, bu ismi hatırlamıyorum. Tiyatrocular odalarını değiştirir gibi isim değiştirirler. Gelirler, giderler. Hayır, bu ismi hatırlamıyorum. Hayır, hayır, hayır. Hep hayırdı zaten. 5 aydır bu soruyu soruyordu ve cevap hep hayır oluyordu. Her gün tiyatro çevresinden tanıdığı insanlara soru soruyordu. Her akşam tiyatroları dolaşıyordu. Hem iyi olanları hem de kötü olanları. Öylesine kötü bazı tiyatrolara gidiyordu ki onu orada bulmaktan çok korkuyordu. Ama yine de gidiyordu bir umutla. Onu en çok seven kişi onu bulmaya çalışıyordu. Ama Eloise birdenbire evinden kaybolmuştu. Genç adam 5 aydır kaybolan Eloise Vanisher'ı aramaktaydı. Her gün tiyatro çevresindeki insanlara soru soruyor, her akşam umutla tiyatroları dolaşıyordu. Genç adam odasında otururken odanın içinden birçok ses duydu. Tatsız bir kahkaha, yüksek sesle konuşan kadınlar, kumar oynayan insanlar ve bir bebeğe ninni söyleyen biri, ağlayan bir başkası. Üst katlardan müzik gelir, kapılar açıp kapanır, dışarıda trenler geçer, gece bir hayvan sesi duyulur. Ev adeta nefes alır gibidir. Havası sadece kötü değil, hasta, yaşlı ve ölmekte olan bir şeyin kokusunu taşır. Tam o anda oda birdenbire güçlü, tatlı bir çiçek kokusuyla dolar. Küçük, beyaz bir çiçek kokusu. Koku öylesine canlıdır ki genç adam sanki biri odaya girmiş gibi "Ne oldu canım?" diye seslenir. Kokusunu tanır. Eloise'in en sevdiği kokudur bu. Ayağa fırlar. Kokunun geldiği yöne döner, onu kucaklamak ister. Kollarını açar. Bir an için nerede olduğunu unutur. Koku bir hatıradan fazlası gibidir. Sanki Eloise oradadır. Onun odada kalmış olduğundan emindir. Eğer ona ait en ufak bir şey bulsa tanıyacaktır. Kadının parfümüyle özleşmiştir bu koku. Eloise'in varlığının izidir. Odada kadınlara ait birçok küçük eşya bulur. Toka, süs eşyaları, bir çiçek kokulu kumaş parçası, bir kitap. Ama hiçbiri Eloise'e ait değildir. Umutsuzca odayı tarar, bir iz arar. Adeta bir av köpeği gibi kokunun izini sürer. Tekrar dışarı çıkıp ev sahibesine soru sorar. Bana söyler misiniz? Benim odamda benden önce kim kalmıştı? Evet efendim, size tekrar söyleyebilirim. Sprouse ve Mooney'di. Aslında Bay ve Bayan Mooney'di. Ama kadın kendi soyadını kullanıyordu. Tiyatrocular böyle yapar. Bana Bayan Mooney'i anlatın. Nasıldı? Dedi genç adam. Siyah saçlıydı, kısa boylu ve şişmandı. Bir hafta önce ayrıldılar buradan. Peki onlardan önce kim vardı? Bir beyefendiydi. Tiyatrodan değildi, kirasını ödemedi. Ondan önce de Bayan Crowder ve iki çocuğu kalmıştı. 4 ay kaldılar. Ondan önce ise yaşlı Bay Doyle vardı. Oğulları onun için ödeme yapıyordu. 6 ay kalmıştı. Bu da bir yıl eder.
Daha öncesini hatırlamıyorum. Kadına teşekkür etti ve yavaşça odasına döndü genç adam. Oda artık onun için ölüydü. Çiçek kokusu ona bir canlılık katmıştı ama o koku yok olmuştu. Yerine tekrar evin ağır kokusu gelmişti. Umudu gitmişti. Sarı gaz lambasına bakarak oturdu. Sonra yatağa gitti. Örtüleri aldı ve onları parçalara ayırdı. Parçaları pencere ve kapı çevresindeki tüm boşluklara tıkıştırdı. Artık odaya hava girmeyecekti. Her şey istediği gibi olunca yanan gaz lambasını söndürdü. Sonra karanlıkta gaz lambasını tekrar açtı ve yatağa uzandı. O akşam soğuk bir şey almak üzere dışarı çıkan Mrs. McCool, bu eski evlerin kadın sahiplerinin buluştuğu, sohbet ettiği yer altındaki odalardan birinde Mrs. Purdy ile oturdu. Bu akşam 3. kattaki arka odamda genç bir adam var dedi Mrs. Purdy ev sahibesi. 2 saat önce yatağa çıktı. Gerçekten mi Mrs. Purdy dedi Mrs. Cool. Bu durumun şaşırtıcı ve hoş olduğunu düşünmek kolaydı. Böyle bir odayı her zaman biri tutar. Nasıl başardığını bilmiyorum. Peki ona söyledin mi? Odada hala genç oğlan dedi Mrs. Purdy'nin yumuşak kalın sesiyle. Hayır, ona söylemedim. Doğru söylüyorsun Mrs. Purdy. Odanın kirası bizim geçimimizi sağlıyor. Gerçekten işin farkındasın. Eğer onlara birinin o yatakta kendi eliyle öldüğünü söyleseydin odaya girmezlerdi. Dediğin gibi geçimimizi düşünmek zorundayız dedi Mrs. Purdy. Evet doğru. Daha bir hafta önce gördüm. O güzel küçük bir kızdı ama gazla intihar etti. Tatlı bir yüzü vardı Mrs. Purdy. Güzel diye anılırdı dedi Mrs. Purdy. Sol gözünün yanında büyüyen o koyu leke olmasa. Bir kadeh doldurur, kadehini içer Mrs. McCool. O da sessizdi artık. İçinde kaybolan hayatların ağırlığı vardı. Genç adam arıyordu ama bulamadı. Sadece geçmişin karanlığı kaldı geriye. Merhaba sevgili dinleyiciler. Nasılsınız? Bugün 3. podcast'imi yapıyorum ve görüyorum ki 20'den fazla dinleyicim olmuş. Öncelikle herkese çok teşekkür ediyorum. Bugün size Roald Dahl 1953'te yazdığı Lamb to the Slaughter yani kurbanlık kuzu hikayesini okuyorum. Hayat bazen en masum görünenlerin bile en karanlık sırları taşıdığını fısıldar. Bugün size böyle bir hikayeden, kurbanlık kuzudan bahsedeceğim. Hep birlikte başlayalım okumaya. Mary Maloney, kocasını çok seven, ev işlerine düşkün, nazik bir kadındı. Akşam saatlerinde kocasını bekler, onun ayak seslerini duyunca heyecanlanır, hemen içkisini hazırlar, yemeği planlardı. Bu rutin onun için bir huzur kaynağıydı. O gün de her zamanki gibi eşini bekliyordu. Patrick Maloney eve geldiğinde sessizdi. Gergindi. Mary onun yorgun olduğunu düşünüp fazla konuşmadı. Ona içkisini verdi, yanında oturdu. Ancak Patrick biraz sonra ani bir şekilde konuşmaya başladı. Ne dediği tam olarak anlatılmaz ama Mary'nin tepkisinden büyük bir haber olduğu belliydi. Patrick, Mary'yi terk etmek istediğini söyledi. Ancak Seni zor durumda bırakmam gibi bir cümle de kurdu. Mary şok içinde kaldı. İçinde hiçbir şey hissetmedi. Sanki zihni donmuştu. Sessizce mutfağa girdi. Akşam yemeğini hazırladığı dondurulmuş kuzu butunu aldı. O an hiçbir planı yok gibiydi. Salona geri döndü. Patrick'e arkasından yaklaştı ve kuzu butuyla kafasına sert bir darbe indirdi. Patrick Maloney yere yığıldı. Mary göz açıp kapayıncaya kadar dul bir kadına dönüşmüştü. Sonrasında Mary plan yapmaya başladı. Markete gitti. Akşam yemeği için alacaklarını doğal bir şekilde satın aldı. Eve döndü ve polise haber verdi. Kocasının ölü bulunduğunu, marketten döndüğünde bu manzarayla karşılaştığını söyledi. Polisler hemen geldi, incelemeler yapıldı. Cinayet mahalline gelen polisler Mary'i iyi tanıyordu. Kocasının meslektaşlarıydı çoğu. Ona üzülerek baktılar. Destek olmaya çalıştılar. Mary gayet sakin ama kontrollü bir şekilde ağladı. Gözyaşları tam yerindeydi. Yorgun ve yıkılmış göründü. Dedektif evde inceleme yaptı. Kapıda zorlanma izi yoktu. Kocası salonun ortasında ölmüştü. Cinayet silahı yoktu. Etrafta darbe yapacak bir nesneye dair ipucu bulunamadı. Cinayetin zamanlamasını belirlemeye çalıştılar. Mary'nin market fişi, kasiyerle yaptığı konuşma saatleri doğruladı. Her şey plana uygundu. Bu sırada Mary de polisleri misafirperverlikle karşıladı. Onlara oturacak yerleri gösterdi. Hatta onlara akşam yemeği ikram etmeyi teklif etti. Polisler başlangıçta çekinse de Mary'nin haline üzüldüler ve nazikçe kabul ettiler. Fırından kuzu butu çıktı. Sıcak, baharatlı, nefis kokular evin içine yayıldı. Polislerden biri bıçağın şekli bu kadar sert bir darbeye neden olabilir mi diye düşünürken diğerleri de yemeklerini yedi. Cinayet silahı olan kuzu budunu katilin kendi elleriyle pişirdiği yemeği afiyetle yediler. Hikaye Mary'nin mutfaktan gelen sesleri dinleyip hafifçe gülümsemesiyle bitiyor. Evet, hikayemiz bitti. Kara mizah dolu bir hikayeydi arkadaşlar. Görünüşte aslında saf, sakin, eşi için her şeyi yapmak isteyen bir kadın var karşımızda ve potansiyel karanlığını keşfediyor ve zekice anlatıyor. En büyük tehlike en yakınınızdaki kişi de olabiliyor bazen. En tehlikelisi de tabakta da olabilir. Kurbanlık kuzu sizce eş miydi yoksa tabaktaki kuzu muydu? Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum sevgili dinleyicilerim. Bugünlük bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki hikayede görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.